Sivilceleri yok eden karbonat maskesi nasıl yapılır? Karbonat sivilceleri kurutur mu? Sivilce lekelerinin geçmesi, cildin daha parlak ve sağlıklı gözükmesi için oldukça kolay ve doğal yöntemlere başvurarak etkili sonuçlar elde edilebilir. Doğal maske ve peeling yapımında en çok tercih edilen malzemelerden biri olan karbonat, cildin yenilenmesinde ve arınmasında oldukça etkilidir. Ciltte genellikle sivilcelerden kaynaklı oluşan lekelerin doğal yollarla temizlenmesi ve tedavi edilmesi mümkün görülmektedir. Evde yapılan farklı maske ve kürlerin hazırlanmasıyla ciltte oluşan sivilce, siyah nokta ve lekeler temizlenir. Dermatologlar cildin zarar görmeden onarılması için daha çok doğal ürünlerin kullanılmasını öneriyorlar. Kozmetik ürünler ne kadar doğal malzemelerle üretilse de muhakkak kimyasal ürün içerdiğinden cilde zaman içerisinde zarar verir. Sivilce ve siyah noktaların temizlenmesi için hem kolay hem de ucuz malzemelerle hazırlanan karbonat maskesi en etkili kürlerden biri olarak kabul edilir. Cildin ölü hücrelerden arınmasına ve canlanmasını sağlayan karbonat maskesi cilt tipine ve ihtiyacına göre farklı malzemeler eklenerek hazırlanabilir. Karbonat birçok farklı malzemelerle karıştırılarak birden fazla maske elde edilebilir. Yoğurt, yaş maya, limon gibi doğal ve evde hazırlanan malzemelerle doğal ve etkili maskeler hazırlanabilir. Cilt lekelerini arındıran, kaşıntı ve kızarıklığı hafifleten, ölü derileri temizleyerek cildin daha canlı ve dinamik kalmasını sağlayan karbonat tam bir mucizedir. Karbonat maskesi şunlardır. Limon ve karbonat maskesi. Cildin ölü hücrelerden arınması için tavsiye edilen karbonat ve limon maskesi haftada 2-3 kez uygulanması tavsiye edilir. Bir çay kaşığı karbonat ve yarım limon suyu iyice karıştırıp macun kıvamına getirdikten sonra yüze 1-2 dakika masaj yaparak uygulayın. Ardından 10-15 dakika bekledikten sonra soğuğa yakın ılık suyla durulayın. Yaş maya ve karbonat maskesi. Bir çay kaşığı karbonat, bir yemek kaşığı su ve bir çay kaşığı yaş maya iyice karıştırılır ve yüze masaj yaparak uygulanır. 10 dakika beklettikten sonra bol suyla durulanıp yüz nemlendirilir. Yaş maya ve karbonat maskesi haftada 2 kez uygulanır. Yoğurt ve karbonat maskesi. 1 yemek kaşığı yoğurt ve 2 yemek kaşığı karbonat iyice karıştırılır ve doğrudan yüze uygulanır. Duştan önce uygulanması tavsiye edilen bu maske 30-45 dakika arası bekletilmesi önerilir. Ardından bol ılık suyla durulanır. Zeytinyağı ve karbonat maskesi. Cildin nemlenmesini ve yumuşamasını sağlayan zeytinyağı ve karbonat maskesi peeling olarak uygulanması önerilir. Bir çay kaşığı karbonat ve bir tatlı kaşığı zeytinyağı karıştırılarak macun kıvamında bir maske elde edilir. Ardından cilde masaj yaparak uygulanır ve bol suyla durulanır.